Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber ne yapıyoruz? Yılbaşı videosu. Şuraya bakın.
İki, üç, dört,
Ha, durun. Bu benim kanalımın ilk videosu. Haberiniz olsun.
on, on bir,
Hadi o zaman geçelim.
on yedi, on yedi, on altı,
Lan göstermiyorsun ki.
Woo!
Lan oğlum.
Hoppa.
yirmi altı, yirmi
Oo, Yudvan bu. Barış da var.
bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
otuz bir çekmişim arkadaşlar.
Yemekler bu. Bunlar şey çöpüne atacağız. Bunlar şeyi. Şöyle. Ve burada O Ses Türkiye açık. O Ses Türkiye izliyorduk yılbaşına özel.
Ben de
E o zaman. Saat on iki olmasına yedi dakika var arkadaşlar. yedi dakika sonra saat on iki. Biraz bunu dinleyelim.
Oh yes be.
Hatta sizle konuşun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ne oldu?
Evet söyledik.
Ne oldu?
Ama Murat'ı seçmedim ben. Beni seçmedi ki.
Bak.
Evet, ben Murat'ı seçtim.
Bu.
Ama hiçbir şey olmadı.
Beni seçmedi.
Ve bunu izleyelim.
Çako, çako.
O Ses Türkiye'yi.
Sana hayırdır lan o silah mı?
Ya ben, ben benim ben, ben de bu arada.
Sana hayırdır.
Bir şey söyleyeyim. Sizin aranız çok mu iyi?
Ulan attın mı sen mermiyi?
Peki merak ediyorum. Kavga ediyor musunuz arada?
Hayır. Yok.
Bravo. Hayır.
Bot.
Ee arkadaşlar yedi dakika
Yalanla giriyor, ben
Ulan mermi nerede?
sonra havai fişekler atılacak bizde.
Almış.
Ha?
O zamana kadar. Hadi Yudvan gelin biz yemeğe başlıyoruz.
Şimdi diyor oğlum daha yılbaşı oldu, onun adını işte demedim yani.
Tamam işte yılbaşı başlayacak birazdan. beş dakika falan kaldı. Burada çikolatalarımız var. Didim. Barış'ın did. Kol, ay Yudvan'ın kolası. Barış'ın şeyi.
Ama hiç böyle
Meyveler.
İnsanları çok severim. Böyle onun bir sınırı var.
Cips.
O sınırı
Çekirdek falan her şey var.
Böyle
Sos, mısır, gofret. O zaman şimdi yemeğe geçeceğiz.
Büyük dezavantaj. Benim
Geçmeden önce şöyle bir şunları şuraya alalım da böyle yiyeyim.
Ben ondan sonra susuyorum. Tamam diyorum.
Yudvan hadi gel.
Bir saniye.
Lütfen meydan aldım.
Galatlarımız burada dursun.
Ha? Meydan aldım.
Barış da silah oyunu oynuyor şurada. Barış bu videodan sonra kanalına
Video atacağım.
Silah oyunu videosu atacağız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dur bana göstersene. Arkadaşlar ileride zaman yeni video atacağım. İzlemenizi tavsiye ederim. Ya pazartesi günü
Kanalın adı ne?
Lütfen bak minigun aldım.
ya da yeni kanal kurdum da açın beğenin lütfen ama.
Lütfen minigun aldım lütfen.
Bakın size güveniyorum.
Lütfen minigun aldım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Minigun hepsini tarayacağım.
beş dakika kaldı yılbaşına. Hadi başlıyorum izlemeye.
O zaman altı yüz otuz bir şey birinci gün.
Hadi o zaman arkadaşlar.
Minigun minigun geldi minigun.
üç, iki, bir ve sıfır.
Çeksene. Bir arkadaşlar.
Ve şimdi arkadaşlar yemeğe başlıyoruz.
Adamımızı öldürüyorum.
Evet, şu an beş dakikamız var. Çekirdekten başladım ben.
Sen kaç lan? Aynen beş dakika sen al. Lan şimdi de çıkarırsın ha.
Evet, tebrik ediyoruz Ebru'yu.
Şimdi şimdi başlayacağız salağım.
Neden?
Hadi lan adam.
Hadi.
Yeni yıla artık tabii ki dakikalar var ve hep
Cipsimizden de yiyeceğiz.
Bak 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 hainler.
beraber iki bin yirmi üçe gireceğiz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Burada lan.
Didimizden de içelim.
Hain.
Evet, bugüne kadarki her yılbaşı özelde ne olacak?
<coughs> Şimdi bırakacağım ama
Sizler arkadaşlar onlar da
Çikolatamızdan da yiyelim.
Abone olun.
bugün de benim sevgili Melisa burada.
Televizyon bir gelsin.
Seni sokma beni, sikeme beni.
Şunu aç lan. <laughs> Açamadım, bir elimde kamera var.
Ablaları temsil edecek. Her sene onlardan yeni yıl dileği alıyorum.
Ee, ben var.
Bugün de Melisa'dan yeni yıl dileği alacağım. Onlar benim uğurum.
Şunu şuraya koydum.
Her sene onlarla gidiyorum ve sağ olsunlar beni yalnız bırakmıyorlar. Bugün ablaların temsilen Melisa burada.
Düşmezse.
Melisa nasılsın öncelikle?
Havai fişekler atıyorlar.
Başla.
Her şey yolunda mı?
Burada havai fişek atacaklar.
Peki, burada olduğun için mutlu musun?
Evet.
Bak yılbaşı olmaz.
Kızım benim. Peki, Efes'te iyi dans ettin mi?
Arkadaşlar şunu açıyorum.
Evet. Çok memnun değil. Prova mı az oldu? Az mı çalışıyordun?
Açtım.
Evet.
Vakit olmadı fazla. Peki, soruyorum, hazır mısın?
Alıyorum.
Yeni yıldan neler bekliyorsun?
Başlıyorum.
Ee, insanların sağlıklı ve mutlu olmasını.
Ve yılbaşına üç dakika. Saatin on iki olmasına.
Babanı gelelim. Hadi.
Didimizden de içelim.
O kola.
Kola değil. O kola. Vezine kola.
Aa bakın yılbaşı için. Şimdi gireceğiz. Reklama verler.
Medine o kola.
Hayır. Barış. Barış. Hayır.
Aa bu dedi.
Benimki de.
Kola.
Sen kola istemedin ya.
Bu ben bu benim bardağım değil ki.
Bu senin bardağın oğlum. Sen içtin bunun yarısını.
Vallahi benim de. Kola değil, kola değil oğlum.
Kur'an çarpsın ki.
Dedi oğlum o kola.
Ve bunlar Didi. Bir dur.
Dedi dedi.
Didi bu. Bu da Didi'nin.
O kola.
E bu da dedi.
Aa, o zaman sen de şanslısın.
Kola kola ya.
Performansları devam edecek.
Asiti gitmişti.
Ama
Ne yapıyor?
Kodlayacağım bir.
baktığım zaman yeni yıla
Bir dakika ya.
Didi didi kör.
Bu kola. <laughs>
Aha bak. Bakın arkadaşlar. İki dakika kaldı dediler yılbaşına.
şimdi hep beraber
Sonra bizim buradan havai fişekleri atacaklar. Şu perdeyi çeksenize ya.
Aşağı kim perdeyi perdeyi?
Gülme zamanı. Bak bak.
yeni yıla
Bak çeksene bana. Beni çeksene.
Aa buradan.
Arkadaş bana çeksene. Beni çeksene.
Patlatıyorlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur.
Gülme zamanı amına koyayım.
Arkadaşlar elimi yiyorum.
Susun.
Ben yavaş yavaş sahneye doğru sizi davet ediyorum.
Hayır.
Buyurun.
Evet arkadaşlar.
Ben özür dilerim.
Son iki dakika. İki dakika sonra yılbaşına giriyoruz. Hadi gireceğiz oley.
Soğuk. Soğuk.
Bundan sahnemizi hızlı
Ne oluyorsunuz lan?
<laughs> Yılbaşına gireceğiz.
Başına giriyoruz. Hemen arkada.
Evet arkadaşlar. Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika sonra hemen başlıyor.
Aa!
Başladılar.
Yüz. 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 Yüz.
Havai fişekler atıyorlar.
Woo. Woohoo. Oradan atıyorlar. Bom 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 bom.
Arkadaşlar ben bahçeye çıkıyorum.
Yes.
Hu hu hu. Hu.
Çek amına koyayım.
Oley!
Doğum günüm bir ay kaldı.
Arkadaş.
Doğum günüm bir ay kaldı arkadaşlar.
Sakin abi.
Oldu, oldu gözüm attı.
Evet arkadaşlar havai fişekleri çektim.
Bak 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 bak. Şu şu şu.
Burada da gösteriyorlar.
Şu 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 şu. Oh.
Evet, evet.
iki bin yirmi üçe girdik.
iki bin yirmi üçe girdik oley.
Gözler geç.
Evet biz hadi yemeğe başladık bile.
Evet, iki bin yirmi üç hayırlı uğurlu olsun.
Hep beraber şurada
Ve ve
Yiyorum.
Oo!
Ben bir tane
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ve bye bye. Bye bye. Saat on ikiye iki. Bu video yarın gelecek.
Yarın saat on birde.
Ve bye bye.
on birde amına.